Ali nötr yüklü Faraday kafesine giriyor. Kafes çok yüksek gerilimde negatif olarak yükleniyor. Buna göre hangileri Ali için sıfırdır diyor. Şimdi bu Faraday kafesi, tabi bunu ilk defa deneyen Faraday'ın kendisi denemiş oluyor. Eğer kafesin içerisine girdiğiniz zaman, kafesin içerisine şöyle bir Ali şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Bunu çok yüksek potansiyelde negatif olarak yüklediniz. Bunu negatif olarak yüklediğiniz zaman iletken cisimlerde biz biliyoruz ki bunu küreden biliyoruz. Kürenin yükü nerede? Dışarıda oluşuyor. İçeriye yük girmiyor. İçeriye yük girmediğinden dolayı içeride elektriksel alan da olmuyor. Yani siz dışarıdan ne kadar yük verirseniz verin, yük içeri girmiyor. Zaten bu mantıklı bir şey, yani yükler birbirine itecek. Yükler dışarıda olacak. Yükün olmadığı bir yerde de elektriksel alanda olmadığını söyleyebiliriz yani. O zaman Ali için, Ali'nin bulunduğu ortamda elektriksel alan sıfır olacak. Toplam yükü de, Ali'nin yükü de sıfır olmuş olacak. Fakat elektriksel potansiyele geldiğimiz zaman küre az önce yük yoktu. Yani kafesin üzerinde nötr olduğunu düşünelim. Negatif olarak yüklediniz. Yani potansiyelini bir nevi düşürdünüz diyebiliriz. Burada negatif potansiyel oldu. Dolayısıyla eğer yük bir tarafa doğru kaymıyorsa, yani bir taraftan bir tarafa doğru hareket etmiyorsa, o zaman içeride de potansiyelin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yani biz burayı negatif olarak yüklediğimiz zaman aslında her tarafın, yani kürenin içerisindeki her tarafın potansiyelini de aynı anda negatif potansiyele getirmiş oluyoruz. Mesela diyelim ki bu yüklemeden önce potansiyel 0 voltsa negatif yükledik. Diyelim ki eksi 100 voltluk bir potansiyel oluştu. Kürenin her tarafında negatif potansiyel, eksi 100 voltluk negatif potansiyel oluşmuş oluyor. O zaman elektriksel potansiyel sıfır olmaz. Burada tabii elektriksel potansiyel, elektriksel alan ilişkisini E çarpı D'den ifade edebiliriz. Yani bir yerde yük hareketi olabilmesi için potansiyel farkının olması lazım. Kürenin içerisinde yük yok. Yani yük hareketi yok. Demek ki potansiyel farkı sıfır olacak şeklinde de düşünebilirsiniz yani. Peki, hoşça kalın arkadaşlar. Cevap ne olacak? Burada 1 ve 2 olur.